Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Oleksiy Reznikov, 1 milyon askerle geliyoruz. Değerli izleyenler, Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş şiddetini artırarak devam ediyor. Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov, NATO'nun silah desteği ve yaklaşık 1 milyon kişilik askeri güçle ülkenin güneyini geri almayı hedefliyoruz dedi. Rusya'nın Ukrayna'da 24 Şubat'ta başlattığı işgal devam ediyor. Donbas bölgesinde ilerlemeye devam ediyor Ruslar. Rusya'nın bölgede ilerleyişine karşı NATO ülkeleri Ukrayna'ya desteğini sürdürüyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'daki savaşın daha yeni başladığını söyledi. Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov ise NATO'nun silah desteği ve yaklaşık 1 milyon kişilik askeri güçle ülkenin güneyini geri almayı hedefliyoruz dedi. Reznikov, Ukrayna'ya NATO düzeyinde silah ve hava savunması desteği yapan İngiltere'ye teşekkür etti. Yatırımların ve silah teslimatlarının hızlanması gerektiğini vurguladı. Ukrayna'nın bundan önce Sovyet döneminden kalma silahlarla yetinmek zorunda kaldığına dikkat çeken Reznikov, askerlerimizi korumak için daha çok desteğe ihtiyacımız var. Howitzer toplarını ekleyerek geçirdiğimiz her gün yüzlerce askerimizi kaybediyoruz dedi. Reznikov, ordumuzda yaklaşık 700 bin askerimiz var. Buna ulusal muhafızları, polis teşkilatını ve sınır koruma ekiplerini eklediğimizde neredeyse 1 milyonluk askeri gücümüz oluyor diye konuştu. BBC'ye konuşan Kraliyet, Rusya'nın Ukrayna işgali çoğunlukla ülkenin doğusundaki endüstriyel bölgelere yoğunlaşmış durumda. Rus ordusu Ukrayna'nın doğusunda, özellikle Donbas bölgesinde ilerlemeye devam ediyor. Donetsk'teki Chasiv Yar bölgesine yapılan bir saldırı sırasında vurulan 5 katlı bir apartman binasında en az 18 kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. 20'ye yakın kişinin ise hala enkaz altında olduğu ifade edildi. Bölgede arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Ukrayna'nın güneyinde konuşlandırılmış askeri birlikler, Rusya'ya ait 2 adet geçici karargahın imha edildiğini bildirdi. Ukrayna Başbakan Yardımcısı Irina Vereshchuk ise bu bölgelerde büyük çaplı bir çatışmaya hazır olunması ve halkın bölgeden çekilmesi çağrısında bulundu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.